Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Sevgili kardeşlerim, bir konuda üzgün olduğumu ifade etmek istiyorum. Bu da İsmail Hunerlice abimizin bir videosuna rastladım. Aynı meseleyi iki kere anlatmış. Yani tabii ki çok ilmi olmayan bir anlatı kurmuş. Muhammedur Resulullah diyor, bak net diyor falan, böyle bir anlatım tarzı var. İzleyenler videoyu bilir. Bu ona bir cevap niteliğinde. Yani bu arkadaşları tanıyoruz. Fıkıh okuyorlar, okutuyorlar. Usulü fıkıh da okutuyor diye biliyorum. Fakat okuduğu ilimden çok nasipsiz gördüm kendisini şu açıdan. Yani hocam bağlamları hiç doğru kuramıyorsunuz. Bir de hiç gereksiz yere bu mevzulara niye giriyorsunuz ya? Bu size mi düştü yani? Fikri Efendi Hazretleri şeyh değildir görevini size mi verdiler? Kim verdi bu görevi? Yapmayın hocam ya. Yapmayın böyle şeyler ya. Sizin işiniz mi bitti hocam? Bağlam ne? Bakın bunu bir usulü fıkıh hocası yapıyor. Ben talebelerine de sesleniyorum. Bunu İsmail Hunerlice abiye sorun. Sorun. Bu usulü sorun. Doğru bir usul mü? Neymiş? Fikri Efendi Hazretlerine emanetin, şeyhliğin verildiğinden Fikri Efendi Hazretleri'nin kendisinin haberi yokmuş, bu olamazmış. Aa, bir de Fikri Efendi bunu zaten çıkıp kürsüden söylüyor, onu da Allah söyletti diyor. Sanki ağzından kaçırmış gibi. Fikri Efendi buraya da geldi. Burada da anlattı, gitti her yerde anlatıyor. Allah söyletti dedi mi ağzından kaçtı anlamında söylüyorsun. Hayır, bunu anlatıyor. Bir özgüven problemi yok ki. Bak sevgili dostum, şu konuda anlaşalım. Usul bilen bir insansın diye. Bunu zaten cahil yapsa hiç cevap vermeyeceğim. Ama bile bile yapan birisini görünce o kadar çok üzülüyorum ki. Kendi adıma değil, senin adına üzülüyorum. Nedir mesele? Bir şeyh efendi düşünelim. Bir mektup yazdı. Bir sandukaya koydu. Dedi ki müritlerine, ey kardeşlerim, ben benden sonraki halifemin ismini şu sandukadaki zarfın içerisine koydum. Ben vefat edinceye kadar onu açmanız yasak. Ben vefat ettikten sonra açacaksınız, kimin ismini yazdıysam ona tabi olacaksınız dese. Şimdi orada yazan isim zahiren şeyhliğin kendisine verildiğini bilecek mi, bilmeyecek. Şeyh Efendi vefat etti. Sanduka açılmadı. Biliyor mu? Bilmiyor. Şeyh Efendi'yi defnettiler. Geldi müritler, bakalım kimmiş? Açtılar sandukayı, içinden ismi, vay kardeşim diye kimin ismi yazıldıysa o arkadaşı tebrik ettiler. O arkadaş dedi ki ya arkadaşlar ben bu işe layık değilim ama Şeyh Efendi böyle yapmış, hiç de bilmiyordum, beklemiyordum dese. Şimdi usulen bu tayin geçerli midir değil midir ey usulcü hoca? Peki bunun böyle olabileceğini bile bile nasıl oluyor da böyle fıkıhsız davranıyorsunuz ya? Nasıl oluyor? Yani bir şeye saplandınız, inandınız. Tamam susalım artık. Hepimiz işimize bakalım. Sen kendi yoluna git, ben kendi yoluma gideyim. Sen zaten o anlatıyı yapmıştın. Tavrını koymuştun. Anladık senin nereden olduğunu. Tamam, sorun yok abi, din kardeşiyiz. Bir daha aynısını çekmenin ne anlamı var? Kim veriyor size bu talimatları ya? Bırakın bu işleri artık ya. İşinize bakın ki işimize bakalım ya. Ya güzel kardeşlerim. Yani Sizin adınıza üzülüyoruz ya. Biz Şeyh Efendi'yi kabul ettik. Adım Ahmet kadar eminim ki Fikri Efendi Hazretleri, Efendi Hazretlerimizin halifesi olan Hasan Efendi'nin sahih halifesi olan bir meşayihtir. Şüphesiz şeksiz. Cemaline her baktığımda aynısını görüyorum. Onun elini tuttum, Mahmud Efendi'nin elini tuttum, Hasan Efendi'nin elini tuttum, Efendi babamızın elini tuttum, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin elini tuttum. Ben böyle inanıyorum. Var mı bir itirazın? Sen de diyorsun ki hayır, başvekilimiz işte daha layıktı, İbrahim Efendi olmalıydı, biz onu başvekil seçtik, onun ardından gidiyoruz. Var mı bir problem? Benim hiçbir problemim yok abi. İstediğiniz kişinin peşinden gidin, hiç sorun değil ya. Bir saygısızlığımız yok, bir şeyimiz yok. Ya işimize bakalım, delirdik mi biz? İlmi bir şey buldun, Allah için insanları uyaracaksın diyelim. E tamam, çık uyar ama yaptığın ilimle bir alakası yok ki. Fikri Efendi Hazretleri kendinin şeyh olduğunu bilmiyormuş, o zaman şeyh olamazmış. Allah Allah, şu bağlama bak ya. Böyle çürük çarık şeylere tutunarak kendinizi delillendirmeye çalışmayın bence. Bakalım işimize. Tamam, tuttuğunuz bir yol mübarek olsun abi. Dinden çıkmadık ya. Siz de dinden çıkmadınız. Din kardeşiyiz. Tanırız birbirimizi, değil mi? Ama işinize bakın ki işimize bakalım ya. Yeter artık. Yani bizim de bir damarımıza dokunuluyor yani. Burada Şeyh Efendi bizim Şeyh Efendimiz. Tamam abi, işimize bakalım. Herkes yoluna. Sevgili kardeşlerim, İsmail Hünerlice abinin talebelerine sesleniyorum. Şu misalde anlattığım usulü hocanıza sorun kardeş. Eğer bu durumu izah edemezse usul okumak için başka kapıya gidin bence. Çünkü daha şu kadarcık bir fıkhı yapamayan bir hocada okumanızı ben doğru bulmuyorum açıkçası. Ha, tevbe eder ya, yanlış bir fıkıh yapmışım arkadaşlar. İnsan bazen kör sağır olabilir deyip efendime söyleyeyim tevbe ederse tamam yanlış yapmış, hatasını kabul ederse mübarek olsun, devam edin. Onun dışında yaptığınız ilim değil yani. Kızmıyoruz, sinirlenmiyoruz. Buradaki şeyimiz hakikate yapılan zulümdür. O da ne? Ya bir fikir ayrılığını kabul edebiliriz ama sen kendi yanlış yolunu kabullendireceğim diye saçma sapan fıkıhlara girmenin anlamı yok ki. Yani doğru değil, metodunuz doğru değil. Meseleyi illa çözmek istiyorsanız gelin, bu işin ehli olan benim çok samimi arkadaşlarım var. Gelin bir masada toplanalım, bunu ilmi zeminde konuşalım. Hadi bakalım buyur. Ben bekliyorum mesela. Gelin bunu ilmi zeminde konuşalım. Sizleri davet ediyoruz. İkinci, yok biz yolumuza bakacağız. Öyle bir masaya da gelmeyeceğiz. İlmi müzakere değil, sosyal medyadan birbirimize çakacağız diyorsanız ya arkadaşlar yapmayalım. İşimize bakalım. Hizmet edelim. Talebe yetiştirelim. Uğraşalım ihvanımızla, muhibbanımızla ya. Lütfen yani. Hepinizden ricam bu. Sizleri de Allah'a emanet ediyorum. Hünerlice abi az buçuk tanışıyoruz. Seni bu kürsüde ağırlamışlığımız var. Efendime söyleyeyim, gevur olmadık abi. Sen de olmadın, ben de olmadım. Din kardeşiyiz. Zaten böyle söylemlerin vardı, sonra vazgeçtin. Neden vazgeçtin bilmiyorum. Çektiğin videoyu bir daha çektin, yanlış ettin abi, onu söyleyeyim. Yapmamalıydın. Madem çektin, bizde de bir cevap hakkı doğmuş oldu bir miktar.
Bir daha yapmayalım abi. Tamam, ben bir cevap niteliğinde paylaşmış oluyorum. Bu burada kalsın. Herkes yoluna baksın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.